Ordu'nun en köklü okulu olan Ordu Lisesi yetmiş üçüncü dönem mezunlarını verdi. yetmiş altı yaşında olan Ordu Lisesi'nin yetmiş üçüncü dönem mezunları için tören düzenlendi. Törene okuldan mezun olan Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler ve Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören de katıldı.
Çok teşekkür ediyoruz. Gençleri yerlerine uğurluyoruz.
Mezuniyette konuşan Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler, mezun olan tüm öğrencilere hayatlarında başarılar diledi.
Ben de bu güzel okulda yetiştim. Buradan aldığım feyizle, bilgiyle, kıymetli hocalarımızın destekleriyle ben de bundan biraz tarih öncesi oluyor çünkü prehistorik dönem oluyor. Dolayısıyla şimdi Hasan Bey'i görünce özellikle Müdür Bey'i benim de yüreğim atmaya başladı. Çünkü hem saygı, hem terbiye, hem erdem aldık. Çok güzel yetiştik ve her bir Ordu Lisesi mezunu baştan bir sıfır önde başlıyor maça. İlkokulu, ortaokulu, liseyi Ordu'da bitirdim. Ve ondan sonra büyük şehirde görmemiştim. Gittim Ankara'ya, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne. Hocalarımdan aldığım bilgiyle hiçbir yabancılık hissetmedim. O büyük zor soruları, diğer şeyleri hep birlikte çözdük. Ve dediğim gibi her bir Ordu Lisesi mezunu daha sınavlara girmeden bir sıfır önde kazandıklarıyla. Ve ondan sonra da sizler dediğim gibi bu çalışmaları bütün samimiyetinizle yaptığınız zaman Ordu çok şey kazanacak. Ordu'yu unutmayın. Yediğiniz pancar çorbasını, silekni, fındığı, hamsiyi unutmayın. Bir şey yapmaya çalışın. Bir şey yaptığınız zaman bir şey olursunuz. Amaç bir şey olmak değil, bir şey yapmak. Yaptıklarınız size istediğiniz yere getirir Allah'ın izniyle.
Törende konuşan Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören, gençlerin en mutlu günlerinde yanlarında olmaktan gurur duyduğunu söyledi.
Pırıl pırıl bir gençlik. Mezuniyetinize ortak olmak bizim için inanılmaz bir mutluluk. İnanıyorum ki ilimize, şehrimize, ülkemize nice güzellikler, nice güzel hizmetler yapacak ve başarılarla bu şehirde belki sonraki mezuniyet törenlerinin de onun konukları olarak yerinizi alacaksınız. Diplomalarınızı aldınız kabul ediyorum. Allah hayırlı eylesin. Ordu Liseli olmak, Ordu Lisesi ruhunu taşımak, Kalp atışı Yasemin Hocam'ın ifade ettiği gibi bu şehirde bir ayrıcalıktır. Parlak bir gelecek için şimdi hedef iyi bir üniversite, sonrasında inşallah iyi bir iş sahibi olmak. Ama her birinin ortak parantezi iyi bir insan olmak. İyi bir üniversite, sonrasında inşallah sevdiğiniz işi yapmak, mutlu olduğunuz işi yapmak, inandığınız yetenekleriniz ve becerileriniz doğrultusunda güzel işler ortaya koymak. Eğer neyi sevdiğinizi daha keşfedemediyseniz emin olun çok bir şey kaybetmediniz. Daha önümüzde üniversite eğitimi var. Bu arayışınız bu aşamada da devam edecek. Aldığınız bu eğitimler ve tercihler size yepyeni kapılar açacak. Ve inşallah güzel işler yapıp şehrimize, milletimize, insanlığa hayırlı faaliyetlerde bulunacaksınız. Allah hayatınız boyunca mutlu bir şekilde sizlere yaşamayı nasip etsin.
Ordu Lisesi Müdürü Hasan Bölük de öğrencilere hitabında yolunuz bahtınız açık olsun ifadesini kullandı.
Rabbim yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Hayatta sizleri hep iyi insanlarla karşılaştırın diyor. Sözlerime kısa bir şiirle son vermek istiyorum. Bir hüzün saklıdır ayrılıklarda. Son kampanası vururken kalkan trenlerin, nice hüzün ve sevinçlerini bölüşürüz elden ele yüreklerin. Çekilen bunca sıkıntıysa boşa değildir ve bir günde trenler bizim için kalkar. Yavaş ve sessiz bu kalkışta susar kampanalar, sallanmaz elleriniz. Bir düdük öter ince, uzun ve tiz, kulaklarınızda yankılanır öğrettikleriniz.